Anda e, geliştirmiş olduğumuz, yakında duyuracağımız bir projemiz var. E, bu konuda eminiz ki çokça soru alacağız. Soruları almadan çok kısa bir anlatalım. Kafanızdaki oluşabilecek soru işaretlerini en azından şimdiden daha oluşmadan giderelim istedik. E, projemizin ismi Akademi otuz dokuz. Evet, bir akademi oluşturmak istiyoruz. Bu dijital ve yeni nesil bir akademi olacak. Biliyorsunuz ki her zaman şöyle söylüyordum. İşte benim iki temel derdim var. Birincisi insanları mutlu etmek. İkincisi de gençlerin kendilerini geliştirebilecekleri, dünyalarını genişletebilecekleri, onlara katkı sağlayacak entelektüel faaliyetleri oluşturmak diyordum her gittiğim programda. Şimdi birincisi için Ekip Go isminde bir gönüllüler ordusu kurduk ve her hafta gerçekten insanları mutlu edecek, gönüllülük kültürünü yayacak projeler gerçekleştiriyoruz. İkincisi de Akademi otuz dokuzda gerçekleşeceğine inandığım bir derdim. Akademi otuz dokuzda biz peki neler yapıyoruz? Aslında bu akademi diğer akademilerden farklı kılan birçok özellik var ama ona geçmeden niye böyle bir şey yaptığımdan da biraz bahsedeyim. Çünkü zaten kendi içimizde küçük gruplarla biz benzer çalışmalar gerçekleştiriyorduk. Fakat sonrasında neden bunu seksen bir ildeki arkadaşlarımıza açmayalım diye düşündük. Çok güzel kaynaklar var, paylaşmak istediğimiz kaynaklar var, sizi buluşturmak istediğimiz hocalarımız var. Buna ek olarak da münazaraya biliyorsunuz çok inanıyorum. Münazarayı da sistemin içerisine alırsak dedik. O zaman gerçekten çok faydalı olacak. İnsanların girişiyle çıkışı arasında çok büyük farklar oluşacağı ve gerçekten mezuniyetin çok zor olacağı bir akademi gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Akademiyi anlatmak için dört başlık sayabilirim size. Birincisi siyasetten tarihe, iletişimden girişimciliğe okumalar gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii ki ağırlığı farklı olacak bu okumaların. İkincisi konferanslarımız olacak. Sizi alanında uzman kişilerle buluşturmak istiyoruz. Üçüncüsü Akademi otuz dokuzun aslında çok önemli bir parçası münazara olacak. Bir münazara kulübümüz olacak. Akademi otuz dokuz Münazara Kulübü ve sürekli olarak Perşembe ve Cuma günleri sizi maçlara sokacağız. Münazara eğitimi vereceğiz. Buna ek olarak da akademi içerisinde geliştirdiğimiz, kendi ekibimizle birlikte geliştirdiğimiz bir ekip içi puanlama sistemi, bir puantaj tablosu getireceğiz akademiye. Böylelikle katılımcı olan iki yüz arkadaşımız da aktif bir şekilde akademiye katılım sağlayabilecek, daha doğrusu sağlamak zorunda olacaklar. Akademi otuz dokuzda şöyle çok iddialıyız yönetim ekibi olarak. Gerçekten mezun olması çok zor bir eğitim, bir akademi şu anda tasarlıyoruz. Sürekli mezun olmak için emek harcamanız gereken bir akademi tasarlıyoruz. Ve bu akademi e, dijital bir ortamda gerçekleşecek. seksen bir ilden arkadaşlarımız katılım sağlayabilecek.